Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pes iki bin yirmi birde ANALİG kariyerimize başlıyoruz. ANALİG kariyerimizde bugün Galatasaray'ı seçtik. Galatasaray'la iki sezonluk güzel, kısa, tatlı bir video yap, e, ANALİG kariyeri yapmayı düşünüyorum. Hedeflerimiz zaten Süper Lig şampiyonu, Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Ana hedefimiz zaten Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Onu aldığımız zaman kariyerimizi büyük ihtimalle bitiririz. Şimdi arkadaşlar Süper Kupa maçımız var Başakşehir'le. Hep hemen ilk videomuzun maçına geçelim. Oyun planı diyoruz. Kadrom bu şekilde işte arkadaşlar. Ben bu şekilde ayarladım kadroyu. Jack vardı, yediye çekelim Yunus Akgün yerine. Tamam, güzel. Şimdi hep birlikte formalarımıza bakalım. Forma diyelim. Güzel, Galatasaray'ın bir forması olsun. Başakşehir'in başka forması var mı? Karıştırmayalım. Ee, bakayım. Karışır ya formalar. Biz o zaman siyah giyelim. Bunlar turuncu giysin. Tamam, o zaman hep birlikte maça geçelim arkadaşlar. Ve maça başlıyoruz arkadaşlar.
Galatasaray were one half of the duo that had a starring role to play in last season's narrative.
Süper Kupa Stade Oriente'de takımlar hazırlanıyor. Soyunma odasından çekiyorlar.
No doubt they will be looking to ensure that that narrative stays very much the same this season, and winning here would certainly be a great start.
Kaptanların önünde hakemler ve stada çıkıyoruz hep birlikte. Atlayalım hemen, hiç uğraşmayalım.
Their expectations for this super
Ve Galatasaray'ın vuruşla maça başladık. Antalyalı, Taylan Antalyalı, luyindama. Verdi Abdellahu. Abdellahu'dan Etebo'ya, Etebo'dan Belhanda'ya. Belhanda Antalyalı verdi. Talyan. Taylan Antalyalı verdi Ant- tekrar ona. Belhanda top yapıyor Galatasaray ilk başlarda. Etebo. Baktı arkadaşına, verdi Abdellahu. Abdellahu'dan Feghouli'ye. Feghouli'den güzel pas. Etebo nereye Etebo ya? Hemen pres yapalım arkadaşlar. Başakşehir çok tehlikeli geliyor değil mi? Baba luyindama. Yerinde müdahale Luyindama'dan. Ver Falcao'ya. Sen geri ona. Güzel. Çok iyi çıktık şu an. Feghouli alırsa onu aldı. Falcao. Falcao çekti. Falcao vurdu. Kaleci tuttu Volkan Babacan. Volkan Babacan efsane tutuyor. Nasıl kaçırdık ya? Çok iyi geldik şurada bakın. Feghouli verdi Falcao'ya. Falcao çekti. Vurdu. Volkan Babacan topu tutuyor. Şimdi korner kullanacağız Belhanda'yla. Biliyoruz oyunu. Anlatmana gerek yok. Altı pasa gidin diyoruz. Biraz daha yüksek. Gol mü geliyor? Uf! Dışarı gitti. Ah, yaklaştık ya. Nasıl? Hadi be. Benim PES'te yani takıntılı olduğum takım Başakşehir'dir. Yani her maçı kaybediyorum normalde. Ne olursa olsun. Ama bu sefer artık rövanş almak istiyorum. Kazanacağım Başakşehir'e karşı. Hadi Falcao, hadi be.
Alexic verdi Kerim Frei'ya. Kerim Frei. Kerim Frei'den tekrar Alexic'e. Hop hadi be alamadık. Alabdallah. Verdi hemen Hasan Ali Kaldırım'a. Hasan Ali Kaldırım'dan Mahmut Tekdemir'e. Başakşehir top çeviriyor, orta atacak gibi. Uf, orada iki kişi haşa doldu hocam. Ya hocam. Hah tamam, hadi aslanlar çık. Kay hadi be. Lan alsanıza şu topu ya. Hadi Talyan aslanım. Hadi yiğidim. Çok güzel diyecektim, gene kaptırdık. Oyun momentum herhalde Başakşehir'e verdi gene. Klasik pes yani. Muslera adamsın. Muslera hemen kullandı kaleci. Eliyle Abdellah'a. Abdellah'dan Feghouli'ye. Feghouli'den Eto'ya. Eto'dan Feghouli'ye oyun istediği pası var ama taç bizim güzel. Taç bizde. Hemen kullanalım. Abdallah verdi Feghouli'ye. Feghouli'den Eto'ya. Etebo nereye Etebo? Yanlış kişi ya. Talyan atmak istemiştim halbuki. Başakşehir topla dışarı çıkıyor şu an. Atağa çıkmaya çalışıyor. Dışarı dedim, kusura bakmayın. Mahmut Tekdemir. Dembaba. Of, luyindama al omuzu. Oha oğlum, kaç tane omuz atacağım daha ya. Ver luyindama ha. Abdellah'a. Abdellah'dan Etebo'ya. Etebo'dan hemen Feghouli'ye. Oyun hızı bu arada düşük herhalde. Onu yükseltmem lazım. Ben al, al luyindama. Ya hocam ya. Omuz da atmasak yaşamıyor arkadaşlar değil mi ya? Git ya oyun ya. Salak salak iş yapıyorsun ya. Başakşehir serbest vuruşu kullanıyor. Ceza sahasının dışına doğru bir orta gel geçmedi ama tekrar Başakşehir'de Hasan Ali Kaldırım. Abi omuz atıyorum alamıyorum ya. Güzel çıkıyoruz şu an. Kontraya çıkıyoruz. Hadi lan yetiş Etebo lan. Yetiş ya. Abi yapma ya. Ben de o, ben de, ben de, ben de. Hadi aslanlar, hadi aslanlar. Hadi yiğitlerim. Alırsın onu. Güzel. Ver Falcao'ya. Feghouli'yi gördüm orada. Güzel. Koş Feghouli. Lan Allah belanı versin. Geri zekalı. Öyle top kontrolüm var ya. Abi yapma ya. Lan güzelim atak gitti ya. Allah Allah.
Al onu, al onu, al onu. Yok artık. Yok artık. İşe bak abi, ne kadar. Benim burada kocaman luyindam var. Adam Demba Ba vuruyor ya. Saçmalığa bak. Aç ortanı aslanım hadi. Pas verecek değilsin ya, aç. Hadi lan, neyi bekliyorsun, hadi aç. Sanki gol olacak hadi. Gol oldu. <laughs> Abi şaka gibi. Yediğim gole bak. Şaka gibi ya. Şu gole bakın arkadaşlar, böyle gol mü yenilir ya? Şuna bak abi. Saçmalığın daniskası ya. Ya ben size dedim, bu Başakşehir'e karşı benim hiçbir zaman şansım tutmuyor ya. Oyun var ya, şu an çok sinirlendim, konsantre olacağım oyuna. Gerizekalı, top kaybediyorum. Tutsana şunu. Ah bak şimdi alır Demba Ba onu. Vurur. Vur Demba Ba. Vur aslanım. Yani. PES'in yapay zekasını bekliyorsunuz yani. Ya biliyoruz oyun, hadi ya. İndir onu Falcao. Falcao onu da indiremiyorsan artık. Abi. Hadi ya. Abi saçma sapan bir gol yedik. Tutamıyorlar topu, tutamıyorlar ya. İndir onu. Ver Feghouli'ye. Hadi. Çıkın şu top sağdan. Ver Falcao'ya. Ver Emre Kılıç'a. Abi tuttu ha. Tüh. İyi pas yaptık aslında. Şunu atacak. Aynı. Başka kim atacak? Yapma ya. Kaç verdi? Abi şurada bitirdi. Lan burada bitirilir mi maç? Geri zekalı. Nasıl bir oyun bu ya? Nasıl bir oyun bu ya? Neyse arkadaşlar, biz o zaman ikinci yarıda görüşelim. Başakşehir başlıyor. Başakşehir'in vuruşla başladık ikinci yarıya. Abi vallahi oyun veriyor şu an ya. Oyun Başakşehir'e veriyor yani. Ne diyeyim ben? Orada maç biter. Ver topu. Aa, ona mı attım sanki ben ya? Orta sahaya attıydık. Allah Allah. Hadi ya. Tut luyindama. Ver Muslera hemen. Güzel. Talyan ver hemen Emre Kılınç'a. Emre'den Falcao'ya. Abi.
Güzel. Ver Falcao'ya. Yok artık, çekti attı şerefsize bak. Allah Allah. Ver. Tuttu attı, bakın şu pozisyona ya. Resmen çekti yani, şuna bak. Geri zekalı. Bir Belhanda'yla şuradan. Golümüz var mı acaba? Barajı çarpı. Neye golü? Eniştem olsaydı atardı burada. Altı pas çok gitti. Hadi Belhanda. Adam yok ki nereye atayım. Neyse kendimize attık, iyi oldu. Ver Talyan'a. Sen de. Ha, yanlış attım ya. Tamam, Tanca attı adam, sıkıntı yok. Top bizde. Hadi baskılıyız şu an, iyiyiz gidiyoruz. Hadi. Ya abi nereye atıyorsunuz ya? Güzel çıkıyoruz. Ver kanada hemen. Adamı da hemen pres yapıyor ya. Güzel. Hadi Emre. Saracchi. Abi ona mı attım ya? Öbür Emre'ye attıydım ya. Orta atsın diye ya. Ya abi onları atmıyorum ben ya. Oraya atmıyorum ben ya. Ver topu hemen. Lan ne topu? Kafayı yiyeceğim. Al al işte. Biz o kadar çabalaya çabalaya. At, attırırlar sana ha, alırsın hadi. Tutmuşlar onu, adamsın. Veremez sol sağ kanattaki Saracchi'ye. Güzel. Çık hızlı. Abi ya. Biz bir önce değişik oyuncu değişikliğimizi yaptık arkadaşlar. Maç durunca size de söylerim. Forvet Cagney'i aldım. Sonra Arda'yı aldım. Ee, ondan sonra da bak bak topu tutamıyor. Bak bak gerizekalı bak. Lan koskoca Galatasaray futbolcular lan. Adamlar iki haftada ne güzel oynadılar. Şurada yaptığı şeye bak ya. Hadi Talyan.
<laughs> Abi dönüp vurana kadar sen ya. Falcao ya. Yapma şunu ya. Delirdi Fatih Terim bakalım. Hadi ya bir gol ya. Aman. Emre Akbaba'yı da aldırdım bu arada. Bunu da söyleyeyim. Arda ters ayakla kullansın, o kullanmasın. Heh. Altı pasa geçin. Hadi çok kritik bir korner. Hadi şuradan bir gol. Hadi Jackne Makne. Of ya abi yapma ya. Emre Akbaba onu vuran değil mi? Şu pozisyon güzelliğine bakın ya. Nasıl gol olmaz bu ya? Abi sıyırmış ya. Yapma ya. Ama. Hadi ya, hadi ya. Al onu. Güzel. Abi nasıl yetişemiyor ya? Hah, faul vermedi Naz. Koş Talyan. Lan Jack ne yaptım lan Jack ne yaptım lan Jack ne yaptım lan? Abi pas verdirmiyor adamlar. Kafayı yiyeceğim. Jack ne vur onu. Of Jack ne ya tuttu ya. Biliyorsunuz Jack'in zaten Başakşehir'e transfer olma iddiaları var şu an. Ben olma taraftarı değilim şahsen. <laughs> Rakibimize futbolcu vermeyelim ama bu pozisyon nasıl kaçtı ya Jack ne ya. Hadi ya bir gol ya. Bir gol ya. Adamlar bir kere geldi gol attı ya. Hadi Arda iyi bir orta. Vur o Jack ne? Ver Feghouli ver. Ah, geçer mi sandın o şut? Güzel. O pas da geçmez. Adamlar rovaşatayla falan tutuyorlar topları lan. Onu da adam özel büyük ihtimalle. Aynen adam. Güzel. Ver Emre Akbaba. Hadi. <laughs> Attığım pasa bak ya. Yumuşacık. Çocuğu atıyor gibi sanki. Ver hemen Kanada'ya. Güzel. Güzel. Aç ortayı. Nasıl orta lan o? Nasıl orta o? O nasıl orta ya? Maç bitmek üzere hadi ya. Ya! Ya ne yapıyorsunuz ya? Ya yok böyle bir şey ya.
Muslera düşürdüm orada ağzına çünkü. Ya ne oluyor abi? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Bu ne ya? Ya şu pozisyona bakın ya. Bak abi Allah rızası için bak şuna ya. Adam abi. Ah hocam ya. Bu ne ya? Lan bir kere geldiler adamlar, adam aldı. Hiçbir şey yapamadılar ya. Maç bitti ya. Kaybettik ya. Böyle bir şey yok ya. Boku bokuna maç kaybettik. Vallahi çok üzülüyorum şu an ya. Nefret ediyorum şu Başakşehir'den ya. Vallahi bak. Hiç sevmiyorum şu takımı ya. Öf. Neyse geç ya geç. Geç. Biz bakalım takımımıza. Ee, oyun planına bakalım bence bir şuradan. Bakın ben orta sahaya bir iki tane adam istiyorum sağlam. Sonra Emre Kılınç'ı ofansif ortaya çekersek olmuyor. Birkaç tane sağlam futbolcu ama düşünüyorum. Bu bölümlük bir maç olsun. Çünkü zaten kupa maçı, ana başlangıç maçı olur. Ondan sonraki öbür bölüm ben transferleri yaparım, size gösteririm. Sonra kadromuzu kurarız. Zaten Sivas ve Denizli maçı var. Onları da yaparız. Öbür maçta da, öbür videoda. Bu video, video bu kadar olsun. Video beğenirseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar izleyenler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
PlayStation。